Evet arkadaşlar, ikinci videoya devam ediyoruz dostlar. Çünkü video uzun oldu mu paylaşması çok uzun oluyor, sıkıntı oluyor.
Evet. Evet abi.
Evet.
Yine canımızı yaktı İlhan abi. Yine Kadir abi.
Nudilerden, Nudiler.
Nudilerden vermiyordum yine. Bir takım yavru, bir arka tepe bir tane düz. Arka tepelerde 10 numaradır, %100'dür. Abi her şeyle garanti.
Maşallah tacına tepesine bak.
Tabii her şeyle garanti. Atım, metre, gezim, takla.
Bunların büyük kardeşlerini uçurdun, damızlık yaptın değil mi?
Hazır. Damızlık abi.
Ha.
Kardeşlerini uçurdum, babalarını, analarını uçurdum.
Vallahi bunları ben zorla kattım kuşlara.
Abilerini uçurdum. Zor, zorla verdim abi.
Vallahi dünyaya meydan okuyacağım dediği kuşlar arkadaşlar
Sen dedin ha.
Vallahi hatta Nudilerle sadece mavilerden bırakacağım dedim.
bakın.
Diğerlerini vereceğim dedim.
Nudilerin kümesleri bile ayrı ya.
Ayrı ayrı Nudilerin kümesleri ayrı.
Oğlum şimdi bunları paylaştık.
Evet abi.
Bunları şimdi vermezsek olmaz.
Evet abi. Evet abi.
Oradan bir çift yavru İlhan abine uçur diye ver onları, madem öyle
Oraya.
<laughs> Verir.
paylaşmayayım onları.
Tamam sözüm söz. Büyüsün vereceğim.
Büyüsün mü?
Büyüsü daha küçükler.
Var orada yeme yeme vuranlar var.
Yok. İnan ki yok abi küçük.
Bir bakarız, bir bakarız, bir bakarız.
Bakarız veririm İlhan abime feda olsun.
Valla bunlar da arkadaşlar uçmadan da
Feda olsun.
Yalnız
içeride, uçmadan da çok.
Tamam İlhan abime feda olsun. Buradan söz veriyorum.
şimdi bir dakika.
Büyüyen yavrulardan vereceğim.
Bu kuşları hiç uçurmazsanız bile içeride tavanlara yapışmaya başlamışlar.
Evet kendileri içeride oynarlar abi. Her şeyine garanti.
O yüzden tutmuş bir kan.
Tabii.
Bunlar
Üç kat. Genelde dişi verirler zaten. Efendim abi?
Anneleri düzdür, babaları arka tepe. O yüzden böyle bir arka tepe bir düz veriyorlar.
Evet.
yuva kardeşim bunlar.
Yok değil. Bunlar yani babaları bir, dedeleri bir.
Arka tamam.
Yani iki kardeşin yavruları.
Tamam.
Ondan verdim öyle.
Evet arkadaşlar, bunun nolileri de koyduk böyle.
Yani aynı yumurta kardeş olmasın. Evet abi.
Arkadaşlar yarışlara falan uçurmuyor ama Mustafa kardeşimiz gerçekten güzel kuşlara, yani yarışa uçan kümeslere bile kuş gönder.
Şimdi
Şimdi isim vermiyorum abi.
İsim vermiyorum abi. Benim
Yani
bazı arkadaşlar yarışa uçuruyorlar.
kuşlarım yarışmıyor, uçuyor. Benim markamda değil ama. Evet.
Evet.
Ya Allah abi o sabunuyla o düz kumanın yavrusu.
Yavrusu.
Yine 3-4 tane daha yavrusu var.
Uçtu mu bu?
Hazır abi. Her şeyi hazır, garantili.
Evet, bunu
İsteyen kendine güvenen varsa, anayı babayı yavrusunu görmek isteyen, yavrusunu görmek isteyen varsa buyursun uçursun. Hiçbir şey söylemiyorum. Son 4'te bir yavru. Erkek çıkar muhtemelen.
arkadaşlar son dörtte.
Yani her şeyle garanti abi.
kuşu alan anneyi babayı almadım diye üzülür ya.
Taklası, gezimi. Üzülür abi. Anne baba çok büyük kuşlar. Çok büyük kuşların yavruları.
Son dörtte arkadaşlar, bakın bu da.
35-40 tane yakın atlıyor abi. O kadar garanti. Tam atlarlar.
Dumanlı yavruyu da yine ben
Kümes de orada dar arkadaşlar. O yüzden salmaya koyduk. Kümesin içinde çekim yapamayız diye buraya.
Şunu al abi. Şunu al abi. Yine 13 kuyruk bu da sınırsızlardan, mavilerle dumanlardan gelme. Özel özel çalışmam. Aslında bu kuşun bir kardeşini de ben uçuruyordum, atmacaya verdim. Yumurtanın teki boş çıktı. Bunu da İlhan abiye veriyorum. İki tane daha kardeşi büyüyor. 13-14 kuyruk verir bunlar.
Vallahi kanadı kuyruğu da çok güzel arkadaşlar.
Vallahi çok iyiler abi. Yani ben
pamuk gibi değil mi? Kadife
Aynen.
bunlardan uçurdum.
gibi.
Kendime uçuracaktım.
Aynen öyle.
Vallahi size verdim. Yani kuş her şeyle kuş abi.
Çünkü çok güzel evet.
Bu da yine aynı mavilerden.
Bebek.
Yine aynı bebek mavi cik cik daha hiç uçmadı. Yeme düşmüş.